CeoFix'ten herkese selamlar. Ben Tuğba Öz. Bu videomuzda Android Nougat sürümünde gece modu nasıl aktif edilir konusuna değineceğim. Android Nougat sürümünde gece modunu aktif etmek için Night Mode Enabler isminde bir uygulamaya ihtiyacımız var. Google Play Store'dan Night Mode Enabler uygulamasını indirebiliriz. Ben daha önce indirmiştim. Ana ekranımda Night Mode Enabler'ın kısa yolunu görebilirsiniz. Şimdi Night Mode Enabler'ı açtığımızda sistem Tuner'ın eksik olduğunu göreceksiniz. Sistem arayüzü ayarlayıcısını aktif etmek için bildirim merkezini açıyoruz. Bildirim merkezinin sağ üst köşesindeki dişli çark ikonunu göreceksiniz. Bu dişli çark ikonunu parmağımızla dokunuyoruz ve hiç çekmiyoruz. Üzerine uzunca basılı tutuyoruz. Sistem kullanıcı arayüzü ayarlayıcısı aktif olduğunda zaten cihaz bir titreşim verecektir. Sonrasında zaten sistem kullanıcı arayüzünün ayarlar eklendiğini görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ayarlar ekranında sistem arayüzü ayarlayıcısı aktif olmuş durumda. Şimdi ana ekrana gidelim ve Night Mode Enabler'ı açalım. Gördüğünüz gibi hemen Enable Night Mode butonu aktif oldu. Butona tıkladığımızda sistem arayüz ayarlayıcısı açılacaktır. Açık sekmesini hemen tıkladığımızda gördüğünüz gibi gece modu aktif olmuş oluyor. Ayrıca bildirim merkezini açtığımızda gece modunun kısa yolu olarak bildirim merkezine atandığını göreceksiniz. Gece modunu buradan da istediğimiz gibi açıp kapatabiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünkü videomuzda da Android Nougat sürümünde gelen gece modunu nasıl aktif edeceğimizden bahsettim. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bizi sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.